İsveç'te yapılan bir araştırmaya göre yapay zeka meme kanseri tespitinde normal radyologlar kadar başarılı oldu. Böylece hem sağlık sektöründeki yükün azaltılması hem de meme kanserinin daha erken tespit edilerek ölüm oranının azaltılması umut ediliyor.
Yapay zeka sağlık alanında da söz sahibi oldu. Meme kanseri tespitinde başarılı oldu. Araştırma İsveç'teki Lund Üniversitesi'nde yapıldı. Meme kanseri için çekilen röntgenleri inceleyen yapay zeka doğru sonuç verdi. Yapay zekanın tespit başarı oranının iki radyologla birlikte yapılan normal teşhis süreciyle aynı olduğu belirtildi. Lancet Oncology dergisinde yayınlanan araştırmada ortalama elli dört yaşındaki seksen binden fazla kadının mamografisi incelendi. Sonuçlara göre standart yöntemde inceleme yapan radyologlar iki yüz üç meme kanseri tespit etti. Yapay zeka ise iki yüz kırk dört kadında meme kanseri olduğunu belirledi. Yapay zekanın meme kanseri olmayan birine kanser teşhisi koyma oranı da yüzde bir buçukla normal prosedürle aynı çıktı. İngiltere'deki uzmanlar da yapay zekanın meme kanseri teşhisindeki başarısına güveniyor. İngiltere Ulusal Sağlık Hizmeti meme kanseri takip programlarına yapay zekayı entegre etmeyi planlıyor.
En fait, c'est la boule que je ressens, ça.
Voilà. C'est la boule que vous sentez.
Yapay zeka ile hem sağlık sektöründeki yükün azaltılması hem de meme kanserinin daha erken ve tedavi edilebilir bir aşamada tespit edilerek ölüm oranının azaltılması umut ediliyor.